Samsun'da bir Kasım sabahı. Çocuklar okuldayken kızlarla kahvaltı kaçamağı yapmak istedik. Yeni dostlarım bir süredir beni buradaki mekanlara götürmek istiyordu. Ev, dükkan derken bulduğumuz ilk fırsatta kaçamak yapıyoruz. Tabii ki aramızda eksik olanlar var. Bu sefer kaçış planı Figen, Fulya ve Müge ile. Bakalım beni hangi güzel mekana götürecekler.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Alaçatı'ya da geldik herhalde.
Figen, bizi nereye götürüyorsun?
Sahil kenarında tatlım kahvaltı yapacağız. Kız kıza takılıyoruz. Sahilimiz. Şurayı düşündüm ben kızlar. Alaçatı mı burası?
Orayı biliyorum ben. Alaçatı kapandı. İsmi değişti oranın.
Bu ne?
Meyhane şey oldu. Git git sen.
Amazing, waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to
Bonjour la France.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Evet, 80'ler 90'lara geldik aşkolar. Hep
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that
Sizi çok güzel bir mekana getirdik. Şimdi tanıtıyorum. Böyle gelelim.
Bence çay bir tarafta kalsın.
Burası 80'ler ve 90'lar. Sabah kahvaltıya geldik Öğretmenler Günü'nden dolayı arkadaşlarımızla birlikte.
İçerisi konsept harika, çok güzel.
Ha?
Sandalyelerin böyle göründüğüne bakmayın. Tahta olmasına rağmen oturduğunuz zaman gayet rahat. Çünkü pul koymuşlar. Burada canlı müzik yapılıyor. Cuma ve cumartesi günleri 80'ler ve 90'lar pop müzik. Ama isteğiniz olursa günümüz şarkılardan da çalınıyor tabii.
Yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old.
Biraz dikkat etmemiz lazım.
Ben birinciyi vermek istiyorum ama çok pahalı.
Ne pahalı? Ne pahalı Fige?
Etütler 10 bin, 20 bin, 30 bin, 100 bin.
Evet, 3,5 milyar kişi başı.
Ya 3,5 mu?
Öğrenci. Ama onlardan konuşmaya gerek yok. Güzel bir gün. <laughs> Bence mutlu olmak lazım. Biraz da haşlanmış yumurtalarımız da gelecek. <laughs> Ama kalbim Safiş'le birlikte. Safiş'im senin için, yani biz buraya geldik ama inan ki kalbim seninle birlikte.
Nasıl bakıyordu canlı?
Evet ve ben gerçekten şarküteriden her şeyin en güzelini alıp senin yanına geleceğim aşkım.
Ben de alacağım, ben de geleceğim.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Nasip olursa inşallah.
Kalbimiz seninle. Sen hep burada var mısın?
Bir de kedine de getireceğiz.
Şurada aramızda oturuyor musun gibi.
O da baktı bize bak.
Evet, lokuma bile yaş mama alacağım. Öyle üzüldüm yani bugün. <laughs>
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah, there's no mercy in this world, just hunger thirsty persons.
Ay kızlar çok güzel var ya. Çok güzel bir şehirde yaşıyoruz.
Evet, kesinlikle.
Şimdi
Ben Samsunluyum.
tamam.
Ben de Samsun.
Benim memleketim burası.
Amazon kadın savaşçısı.
<laughs> Ya peki Samsun'da yaşamak nasıl bir şey?
Biz de Samsunluyuz.
Mutlu musun?
Çok güzel, mutluyum. Ben ta nelerden geldim buraya.
Nerelerden geldin?
Fransa, İstanbul, Samsun.
Evet. Samsun'da yaşamak huzur verir ya.
Allah'ına kadar delikanlıyız biz.
Her aradığım var burada. Sakinlik istiyorsan var. Hareketli bir yaşam istiyorsan var. Üniversite hayatı istiyorsan var. Yaşlılık hayatı istiyorsan var ama biz onu istemiyoruz.